Ama bir daha skin mikin almam ya. Çok pahalı. Ya aldım. Tamam, keyifli güzel de bir tık pişman da oldum yani. Çok pahalı abi yani üç dört üç üç dört K'ya hani ya çok güzel kabul ediyorum ama dediğim gibi o kadar para vermeye gerek yoktu sanki. Sanki değil, yoktu zaten. Allah ben burada yatarsam bunları vururum gibi. Şu şekil. Ee, vuramadım. Şu smoke bir geçerse. Aslında bak burası da güzel spot. Ha, turnuvada burada oynayabilirim biraz. Eğer burası gelirse tabii. Oo, sniper attı. Burada da oynanmaz. İyi akşamlar Tayfun. Teşekkürler abi. Hoş geldin. Aynı gibi mi? Vay arkadaş. Aa, daha iyi olsun diye de o kadar bir ayar yaptık ama bir altı yaramadı herhalde. Oğlum elli tane adam geçti önümden ya. Fena dikkatimi dağıttı, vuramadım hiçbirine. Biri vurdu be. Ya ne yaptım biliyor musun? Size ne yaptığımı söyleyeyim. Şu an mesela siz ekranı böyle çok tombik, böyle şişko görüyorsunuz ya. Ekranı sinema ekranı gibi yaptım yani. E, alttan üstten siyah barlar olacaktı ama ekran geniş olacaktı. Hani siz gayet rahat bir şekilde şeyi görecektiniz. Bütün hani o ekranın yumuşaklığını, güzelliğini. Sadece altta üstte biraz siyah bar olacaktı. Öyle ayarladım. Olmamış ama. Olmadığı için de maalesef. Bir lavuklar bir de şuradan atıyor ya. Evet evet yok işte olmamış. Normalde yaptım ama. İyi vurduk be.
Akıcıdan kastın ne ya? Yani bu tarz bir akıcılıktan mı bahsediyorsun? Bu tarz bir akıcılıktan bahsediyorsan senin için en akıcı videoyu çekeriz ya. Ayıp ettin Kaan. Al sana akıcılık. Oğlum ne vurdum lan? Bir de shorts yapmak mantıklı mı? Çünkü ben bir ara bayağı bir short videosu attım kanala. E, siz muhtemelen hiç yoktunuz yani. Bayağı eskiden. Ondan sonra normal videolarda falan görüntülenmeler de düştü. Yani hani hem aynı anda shorts atınca hem de aynı anda şey yapınca, sen söyle. Video atınca görüntülenmelerde mallık oluyor. Bozuluyor algoritma. Evet, arada birkaç tane atmak mantıklı bu arada. Katılıyorum ama işte neye göre kime göre ara. Oo kanka. Kanka. Hadi be. Aleykümselam Muhammed. Ya şu anlık var gibi de belki Mirlivalarla girebilirim. Şu maç bitsin, duruma göre bakalım. Boş olursak alırım seni. Ya abi işte mesela Funny Moments'ı da ben şey yapmıyorum. Hani yayında neresi komik, neresi böyle çok böyle değişik falan filan onları şey yapmıyorum hani. Not alıp kaydını almıyorum, anladın mı? Aleykümselam Emre, hoş geldin. O yüzden full video atasım var işte ya. Bir de daha rahat oluyor. İki tane şey editliyorsun, o kadar. O ne kanka? O tank beni görmez inşallah. E, bayağı adam var yanımda. Niye öyle oldu? Kanka öl artık be.
Ne, adamlar gelmiyor. Bursa ikiye mi basıyor adamlar? Galiba evet. O araç beni vurmasın diye smokluyorum önümü. Bunlar bir tık Bursa ikiye basıyor gibi. O yüzden ben şöyle şuradan çıkayım. Araç mı var? Araç varsa atarım. Oğlum yapıştıramadım ki ya. Aslında bu adamın yemesi lazım bu arada. Allah belanı vermesin. Kanka şuna bir roket moket bir şey açın ya. Kaldık burada. Dur bakayım. Oo, bu... bir dakika, ayak sesi. Kanka öl kanka. Allah rızası için öl. Ölmüyor abi, yok. Kanka reis mekanı kurmuş ya. Baksana roket moket atıyor. Kırıyor oraları bir de herif. Beyler bak burası güzel bu arada. Buradan böyle çıkıyorsunuz ya. Şuradan gelenleri mesela vurabilirsin. Buradan gelenleri vurursun. Buradan gelenleri vurursun. Tek sıkıntı şurası. Aynen. Bak hayır, orayı da vurursun ama oradan adam sana böyle kilitlendiği an roket moket atarsa sıkıntı oluyor. Bak geliyor bir yerden lan. Bak mesela bunu vurdun. Biliyorum yatıyorsun. Bir tık hıyarca bir hareket. Yine bir ayak sesi var. Abi AirPods Pro ile oynuyorum. Ayak sesleri ne kadar güzel geliyor ya oyunda. Ana kulaklığım bu kadar vermiyor ya. Kafayı kıracağım ya. Herif altında bu arada da. Allah kahretsin, Allah kahretsin. O zaman bu hareket size gelsin beyler. Kanka boşuna hoplatırsın. Hiçbir şey olmaz bana burada. Turnuva ne zaman bitiyor? Abi işte dokuz on Ocak'tı galiba. Yarı final maçları var iki gün. on on bir Ocak'ta final maçları. Ya bence biz finale çıkarız bu arada. Çünkü yirmi dört takımdan ilk on ikiye girmek zor değil. E düşün yani biz yirmi dört takım, T ne yirmi dördü, elli altmış takımdan dördüncü olduk. Ama işte finalde çok manyaklar gelecek. Ben ondan korkuyorum biraz. Ya çok manyaklar gelecek. Ne oldu? Bizim bebe öldü orada.
Ya mesela ben kendime güveniyorum. Ama şöyle güveniyorum. Ee, mesela böyle işte solo queue'da molo queue'da görüyorsun. Adam vururum. Full vururum yani. Ama takım oyunu olduğu zaman yani böyle herkes manyak gibi dörtlü oynadığı zaman şey oluyor bende biraz. Geriliyorum çünkü rahat oynayamayacağım. E kanka arkadan yiyorum. O yüzden mesela turnuvada büyük ihtimal ben biraz kötü oynayacak gibi hissediyorum nedense. Çünkü mesela bu kadar rahat oynayamayacağım. Herkes birbirine info verecek. Konuşacak edecek. Arkalama çok dönmeyecek. Herkes yatacak edecek. Yani o yüzden o, yani güvenim biraz sıkıntılı o durumda ama bakalım. Ya bence final her türlü çıkarız da işte ödül almak çok zor. Alt tarafı final çıktık diye hava atarız beyler. Para kazanamazsak da. Ya öyle zaten canım. Yani herkesin kendi karakteristik oynanış şeyi var yani. Ya dediğim gibi işte karakter farkı. Ben duramıyorum abi. Çok sıkılıyorum. E, yanlış yerden çıktım buraya. Oo bunlar ne? Öleceğim. Öleceğim, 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 öleceğim. Allah belanı vuramıyordum. Biraz yatıyorum. Oğlum adam eritti be. Headshot falan attı galiba ha. Yani evet tecrübe falan da önemli dediğin gibi ama bilmiyorum ya, bakacağız. Son anda gördüm. Hayır, hayır. Tamam. Oğlum yukarıdan atıyor adam, aklım çıktı ya. Allah razı olsun kanka onu kim vurduysa. Beyler buradan nereye çıkabilirim lan? Var mı? Şuradan çıkılıyor mu? Oo, kan Oo, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Şu an ben çok iyi bir yer buldum. Şunu görmedim ki. Bunlar nereden çıktı ya oraya? Ulan oğlum. Yani bizim araçları çekme şeyimiz. O, o neydi? Bak bu arada şu hareketi yapın. Bak şimdi. Bak harekete bakın. Bak kayarken hop.
Hop bak. Bekle şimdi bak. Buradan zıplayacağım, tamam mı? Bak nereye kadar zıplayacağım şimdi. Hareket yapınca. Bak. Hop. Bak. Bu hareketi yaparsanız çok fazla adam vurursunuz adamla fightlarken. Mesela normal zıplama o kadar yapmıyor sanırım. Bakayım. Yani yapıyormuş bu arada. Rezil oldum ama. Ya dediğimi anladınız bak şimdi. Hop. Yani adamın dikkati daha çok bozuluyor. Yani hem kayarken hem zıplıyorsun ya. Adam mal olur yani. Ya direkt zıplamayla o hareket çok farklı. Bunu arada yapın yani. İyi hareket. Oha yavaş lan. Dur chat'i okuyayım, zaten maç bitti. Vallahi Muhammed teşekkürler abi ya. Sağ olasın da. Bizim takım bayağı iyi bu arada. Hepsi çok iyi oynuyor. Bizim takım da sağlam. Hani takıma asla laf ettiğim yok da şu rakipler çok öküz gibi olacak. Ondan korkuyorum. Vallahi Isolex bilmiyorum ya, bakalım abi. Lazer mi? Tamam maç bitsin bir lazer takayım deneyeyim bakalım nasıl olacak. Ha, bu arada lazerde çok şeyim yok. Hani iddiam yok. Abi bende şey var. Hani old school ya. Dürbün aç. Dürbün aç, fight'la. Öyle lazer mazer yeni nesil şeylere çok benim kafa basmıyor. Biz old school'cuyuz. Gel gel.